Arkadaşlar merhaba. Bugün 12 Ağustos Salı. Hepinize iyi akşamlar. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Öncelikle arkadaşlar en son açıklanan finansallar var. Finansalları hepsini sizlere yetiştirmeye çalışıyorum. Şimdi Emin İş Ambalaj finansallarını açıkladı. Burada konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Şimdi bu şirket arkadaşlar 1 milyon net zararı var. Bir önceki yılda ikinci çeyrekte 13 milyon net zararı vardı. Esas faaliyette 8.3 milyon düşük bir net karı var. 6 aylıkta da 2025 6 ayda da bu şirket 21 milyon net zarar var. 6 aylıktaki esas faaliyet zararı da 12 milyon TL arkadaşlar. Şimdi Emin İş Ambalaj'ın ödenmiş sermayesi 6 milyon 200 bin TL. Düşük bir ödenmiş sermayesi var. Bu bilançoda 1 milyon 126 bin TL net zarar var. Bir önceki bilançoda da 19 milyon net zarar vardı. Yani son 4 bilançoya baktığımızda yıllıkta 17 milyon net zarar var. Net nakit pozisyonu 400 bin TL. Öz kaynakları 189 milyon. Bir önceki bilançoda 182 milyon. Ondan önceki bilançoda da 212 milyon öz kaynağı varmış. Piyasa değeri defter değeri oranı 6.76. Yıllıkta zarar olduğu için FK hesaplanmadı arkadaşlar. Yine Cem Zeytin finansallarını açıkladı. Cem Zeytin bugün arkadaşlar tavan oldu. %9.9 yükseldi. Bakın Cem Zeytin'i sizlerle 10 TL'deyken paylaşmıştım arkadaşlar. 10 TL. Bugün ise 17 TL 86 kuruş oldu. Yani sizlerle benim paylaşımdan sonra hisse %62 yükseldi arkadaşlar. Şimdi Cem Zeytin bu bilançoda 115 milyon net zarar var. Esas faaliyette 75 milyon net kar var. Bir önceki yıl 2024 ikinci çeyrekte de 29 milyon net zarar vardı. 6 aylıkta 344 milyon net zarar var. Yani son iki bilançoya baktığımızda zarar var arkadaşlar. Bu bilançoda 115 milyon net zarar. Bir önceki bilançoda 216 milyon net zarar var. 6 aylıkta 344 milyon net zarar. 6 aylıkta esas faaliyet karı 279 milyon. Aslında esas faaliyet karı var ama çeyreklik ve 6 aylıkta net zarar var. Burada finansman gideri varmış arkadaşlar. 6 aylıkta finansman gideri 172 milyon TL. Çeyreklik bazda da finansman gideri yani ikinci çeyrekte de 81 milyon TL. Net borcu bu şirketin net nakit pozisyonunda olan şirketlerden biri. Net nakit pozisyonu 47 milyon TL.
Yani borçluğunda sıkıntı gözükmüyor. Yıllık 346 milyon FAVÖ var. Çeyreklik bazda 86 milyon FAVÖ var. Şimdi öz kaynakları 3 milyar 546 milyon TL oldu. Bir önceki bilançoda öz kaynakları 3 milyar 471 milyondu. Yani bir bilanço döneminde yaklaşık 75 milyon öz kaynağını artırdı. Ama 2024 sonunda öz kaynakları daha iyiymiş arkadaşlar. 3 milyar 944 milyon öz kaynağı varken şu anda 3 milyar 546 milyon öz kaynağı var. Cem Zeytin'in ödenmiş sermayesi 402 milyon TL. Piyasa değeri defter değeri oranı 2. Yıllıkta 289 milyon zarar olduğu için, yani son 4 bilançoda 289 milyon zarar olduğu için FK hesaplanmadı arkadaşlar. Yine Sönmez Filament finansallarını açıkladı. Sönmez Filament'te de konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Bu şirkette arkadaşlar 2025 6 ayda 39 milyon net zarar var. 2024 6 ayda 5 milyon net karı vardı. 2025 6 aydaki esas faaliyet karı 23 milyon. Bir önceki yılda da 6 aylık esas faaliyet karı 20 milyonmuş. Şimdi Sönmez Filament arkadaşlar bu bilançoda çeyreklik bazda 86 milyon net zarar var. Yıllıkta yani son 4 bilançoya baktığımızda 161 milyon net karı var. Net nakit pozisyonunda olan şirketlerden biri. Net nakit pozisyonu 77 milyon TL. Ödenmiş sermayesi 74 milyon. Düşük sermayeli şirketlerden borçluğunda sıkıntı gözükmüyor ama son bilançoda, yani bu bilançoda zarar var. Öz kaynakları 4 milyar 87 milyon. Bir önceki bilançoda öz kaynakları 3 milyar 939 milyondu. Yani bir bilanço döneminde yaklaşık 150 milyon öz kaynağını artırdı. Ama 2024 sonunda öz kaynakları daha iyiymiş. 4 milyar 127 milyon olan öz kaynak şu anda 4 milyar 87 milyon TL'ye düşmüş. Ödenmiş sermayesi dediğim gibi 74 milyon. Piyasa değeri defter değeri oranı 2.35. Fiyat kazanç oranı 59 arkadaşlar. FK'sı 59. Sönmez Pamuklu da finansallarını açıkladı. Burada da konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Şimdi Sönmez Pamuklu'nun finansallarını paylaşmadan önce bugün arkadaşlar bir rakamları sizlerle paylaşacağım. BOFA tarafını önce paylaşacağım. Bank of America müşterileri 2 milyar 100 milyon TL net satışla günü geride bıraktı. 2 milyar 150 milyon TL net satışla BOFA tarafı günü geride bıraktı. BOFA üzerinden bugün nette en fazla satılanlarda Pegasus birinci sırada. Pegasus'ta net satış 489 milyon TL oldu. Koza altında 254 milyonluk net satış yapılmış. Koç Holding'de 249 milyon, Aselsan'da 241 milyon, Yapı ve Kredi Bankası'nda 163 milyon, Tüpraş'ta da 160 milyon TL'lik BOFA üzerinden net satış yapılmış.
Bugün en fazla düşenlerde de Alcatel var arkadaşlar. %9.9 hisse düştü. Yine DCT Trading %9.9 düştü. Ekiz Kimya %9.9, Altın Kılıç Gıda %9.9, QNB Bank %9.9, QNB Finansal Kiralama %9.9 düştü. Vera Konsept Gayrimenkul %9.9, yine Vişne Madencilik %9.9, Efor Çay %9.9 ve Eskar Filo'da bugün %9.8 düştü arkadaşlar. Yani 9 hisse taban fiyattan günü sonlandırmış. Şimdi Sönmez Pamuklu'nun konsolide olmayan rakamlarını sizlerle paylaşacağım. Sönmez Pamuklu arkadaşlar 6 aylıkta 154 milyon net zarar var. 2024 6 ayda da 121 milyon net zarar vardı. 6 aylıkta 2025 6 aylık esas faaliyet karı 61 milyon, 2024 6 ayda esas faaliyet karı 17 milyonmuş. Çeyreklik bazda baktığımızda son 2 bilançodur zarar açıklıyor arkadaşlar. Bu bilançoda 22 milyon net zarar, bir önceki bilançoda 132 milyon net zararı var. Son 4 bilançoya baktığımızda yıllıkta 53 milyon net karı var. Net nakit pozisyonu olan şirketlerden biri. Net nakit pozisyonu 20 milyon TL. Çeyreklik bazda 45 milyon FAVÖ var. Yıllıkta 117 milyon FAVÖ var. Ödenmiş sermayesi 390 milyon TL. Öz kaynakları 6 milyar 646 milyon TL oldu. Bir önceki bilançoda öz kaynakları 6 milyar 279 milyondu. Yani bir bilanço döneminde yaklaşık 400 milyon TL öz kaynaklarını artırdı. 2024 sonunda ise öz kaynakları daha iyiymiş arkadaşlar. 6 milyar 795 milyon olan öz kaynak 6 milyar 646 milyon TL oldu. Piyasa değeri defter değeri oranı 2.12, fiyat kazanç oranı 263 arkadaşlar. Yani yıllıkta kar düşük olduğu için FK'sı oldukça yüksek, 263 arkadaşlar. Yine İdealist Gayrimenkul finansallarını açıkladı. Burada da konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. İdealist Gayrimenkul'de arkadaşlar 5 milyon net zarar var. Esas faaliyette de 2 milyon net zarar var. Bir önceki yılda 2024 ikinci çeyrekte 17 milyon net zarar vardı. Esas faaliyette de 6 milyon net zarar vardı. 6 aylığa baktığımızda 2025 6 ayda net zarar 11 milyon. 6 aylıktaki esas faaliyet zararı da 6.3 milyon. 2024 yılı 6 ayda da 147 milyon net zararı vardı. Esas faaliyette de 2024 6 ayda 96 milyon net zarar vardı. Yani bu şirket uzun süredir zarar açıklıyor arkadaşlar. Şöyle bir bakayım, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Son 9 bilançodur zarar açıklıyor.
Bu bilançoda 5 milyon zarar. Bundan öncekinde 5.7 milyon, ondan önce 24 milyon zarar, ondan önce 12 milyon zarar, ondan önce 17 milyon zarar, ondan önce 122 milyon zarar, ondan önce 8 milyon net zarar, ondan önce 5 milyon net zarar, ondan önce 840 bin TL net zarar varmış. Son 4 bilançoya baktığımızda 20 milyon yıllıkta net zararı var. Net borcu 132 milyon TL. Yıllıkta negatif 5 milyon FAVÖK var. Çeyreklik bazda negatif 3 milyon FAVÖK var. Yani bu rakamlara göre borçluğu da yüksek gözüküyor. Ödenmiş sermayesi 150 milyon TL. Öz kaynakları 297 milyon. Bir önceki bilançoda öz kaynakları 285 milyonmuş. Yani bir bilanço döneminde yaklaşık 12 milyon öz kaynağını artırmış. Ama 2024 sonunda öz kaynakları daha iyiymiş. Hatta 2024'ün birinci çeyreğinde 333 milyon olan öz kaynak 2024'ün son çeyreğinde 309 milyon oluyor. Şu anda ise 297 milyon öz kaynağı var. Piyasa değeri defter değeri oranı 1.87. Yıllıkta zarar olduğu için de fiyat kazanç oranı hesaplanmadı arkadaşlar. Yine bilançolarda Burçelik Vana finansallarını açıkladı. Bu şirketin de konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Şimdi Burçelik Vana da arkadaşlar zarar açıklayan şirketlerden. Bu bilançoda 9 milyon net zarar var. Esas faaliyette de 13 milyon net zarar var. 2024 ikinci çeyrekte 38 milyon net karı vardı. 2024 ikinci çeyrek esas faaliyet karı da 78 milyondu. 6 aylığa baktığımızda 2025 6 ayda 19 milyon net zarar var. 2025 6 aydaki esas faaliyet zararı da 20 milyon TL. Bu şirketler arkadaşlar son iki bilançoda zarar açıklıyor. Bu bilançoda 9 milyon net zarar. Bir önceki bilançoda da yine 9 milyon net zarar var. Son 4 bilançoya baktığımızda 24 milyon net zararı var. Net nakit pozisyonu 5 milyon TL. FAVÖK yıllıkta negatif 12 milyon. Çeyreklik bazda FAVÖK negatif 11 milyon. Öz kaynakları 95 milyon TL. Bir önceki bilançoda 98 milyonmuş. Öz kaynağında da bir düşüş var. 2024 sonunda 114 milyon olan öz kaynakları şu anda 95 milyon. Ödenmiş sermayesi düşük şirketlerden biri arkadaşlar. Ödenmiş sermayesi 7 milyon 347 bin TL. Piyasa değeri defter değeri oranı 8.31. Yıllıkta 24 milyon net zarar olduğu için FK hesaplanmadı arkadaşlar. Yine Konya Kağıt finansallarını açıkladı. Bu şirkette de konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım.
Konya Kağıt'ın finansallarına geçmeden önce bugün en fazla yükselen hisseleri de sizlerle paylaşayım. 21 hisse tavan fiyattan kapattı arkadaşlar. 21 hisse tavan oldu. Bugün %10 yükselenlerde Balatacılar var. European Endüstri var. MMC Sanayi var. Credit West Factoring var. Gersan Elektrik var. Ensari Sinayi Yatırımlar. Bunlar %10 yükselen hisseler. %9.9 yükselenler de şöyle: Avrasya Gayrimenkul, Konfrut Tarım, Selçuk Gıda, Cem Zeytin, Dagi Yatırım Holding, Case Emtia, İhlas Holding, İnvivo Yatırım Holding, Çates Elektrik, DAP Gayrimenkul, Tera Yatırım Teknoloji, Esenboğa Elektrik, Çuhadaroğlu Metal, İş Girişim Sermayesi ve Türkiye Kalkınma ve Yatırım Bankası hissesi bugün %9.9 yükselmiş arkadaşlar. Şimdi Konya Kağıt'ın konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Konya Kağıt'ta bu bilançoda yaklaşık 84 milyon net kar var arkadaşlar. Esas faaliyette 77 milyon net kar var. 2024 ikinci çeyrekte 34 milyon net kar vardı. 6 aylığa baktığımızda da 2025 6 ayda 8 milyon net zarar var. Çünkü bu şirket bir önceki bilançoda 87 milyon net zararı vardı. Ondan önceki bilançoda da 474 milyon net zarar vardı. Ondan öncekinde de 40 milyon net zarar vardı. Yani son 3 bilançodur zarar açıklıyordu. Bu bilançoda 83 milyon net kar açıkladı arkadaşlar. Yani 4. bilançoda şirket net kar açıklamış. Şimdi son 4 bilançoya baktığımızda yıllıkta 539 milyon net zarar, 6 aylıkta 8 milyon net zarar, 6 aylıkta esas faaliyet karı 131 milyon. Yani 6 aylıkta net parasal pozisyon kaybı arkadaşlar 203 milyon TL'lik bir kayıp var. Yine finansman gideri varmış 21 milyon TL ve 8 milyon 6 aylıkta net zarar var. Şimdi bu şirketin net nakit pozisyonu 75 milyon. Borçluğunda bundan dolayı sorun gözükmüyor. Yıllıkta 154 milyon FAVÖK'ü var. Çeyreklik bazda 84 milyon FAVÖK'ü var. Ödenmiş sermayesi 130 milyon TL. Öz kaynakları 7 milyar 700 milyon TL. Bir önceki bilançoda öz kaynakları 6 milyar 879 milyondu. Yani yaklaşık 820 milyon TL bir bilanço döneminde öz kaynağını artırdı. Bir yıl önce de öz kaynakları yaklaşık 6 milyarmış arkadaşlar. Bir yılda da 1.7 milyar öz kaynağını artırdı. Öz kaynakları rekor arkadaşlar. Bu zamana kadar ki en yüksek seviyeye ulaştırmış öz kaynaklarını. Piyasa değeri defter değeri oranını bu öz kaynak artışıyla beraber 0.62'ye düşürmüş. Ama yıllıkta 539 milyon net zarar olduğu için fiyat kazanç oranı hesaplanmadı arkadaşlar. Yine Rubenis Tekstil finansallarını açıkladı. Rubenis Tekstil'de de konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım.
Rubenis Tekstil'de zarar açıklayan şirketlerden 56 milyon net zararı var. Esas faaliyette de 56 milyon net kar varmış arkadaşlar. Esas faaliyette kar var. Burada finansman gideri 35 milyon TL, net parasal pozisyon kaybı 42 milyon TL, sürdürülen faaliyetler vergi gideri 36 milyon TL, ertelenmiş vergi gideri 36 milyon. Burada çeyreklik bazda 56 milyon net zarar var. Esas faaliyette kar var ama çeyreklik bazda zarar var. Bu şirket de arkadaşlar son 4 bilançonun 4'ünde de zarar açıkladı. 6 aylıkta 94 milyon net zarar. 6 aylıktaki esas faaliyet karı aslında 139 milyon. 6 aylıkta da finansman gideri 89 milyon. Net parasal pozisyon kaybı 81 milyon. Ertelenmiş vergi gideri de 62 milyon TL ve 6 aylıkta 94 milyon net zarar var. Bu bilançoda 56 milyon net zarar. Bundan öncekinde 35 milyon net zarar. Ondan öncekinde 2 milyon TL net zarar. Ondan önce de 43 milyon net zarar varmış. Yani son 4 bilançoya baktığımızda yıllıkta 156 milyon net zararı var. Net borcu 365 milyon TL. Yıllıkta 326 milyon FAVÖ var. Net borcun FAVÖ oranı 1'in biraz üzerinde. Borçluluğu normal bir borçluluğu var arkadaşlar. Çok fazla değil ama sonuçta zarar var. Öz kaynakları 3 milyar 557 milyon TL. Bir önceki bilançoda öz kaynakları 3 milyar 409 milyondu. Yani bir bilanço döneminde öz kaynaklarını yaklaşık 150 milyon TL artırdı ama 2024'ün sonunda öz kaynakları daha iyiymiş. 2024 sonunda öz kaynakları 3 milyar 649 milyonmuş. Şu anda 3 milyar 557 milyon öz kaynağı var. Ödenmiş sermayesi 81 milyon 950 bin TL. Aslında düşük sermaye şirketlerden biri. Piyasa değeri defter oranı 0.52'ye düşürmüş arkadaşlar. PDDD oranını 0.52'ye düşürmüş. Yıllıkta 156 milyon net zarar olduğu için fiyat kazanç oranı hesaplanmadı arkadaşlar. Yine iş girişim sermayesi yatırım ortaklığı finansallarını açıkladı. Bu şirkette de konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Bu şirketin karı güzel arkadaşlar. 2 milyar 407 milyon TL net karı var. Bir önceki yıl ikinci çeyrekte 37 milyon net zarar vardı. Rekor bir bilanço açıkladı arkadaşlar ve karda inanılmaz bir artış var. İş girişim sermayesi yatırım ortaklığı. Şimdi bu bilanço arkadaşlar ne zaman açıklandı? Dün açıklandı arkadaşlar. Dün akşam açıklandı.
Bugün de hisse tavan olmuş. %9.9 yükselmiş. Gerçekten rekor bir bilanço açıkladı. Yani dün akşam açıklanan bilançoları yetiştiremedim. Bugün sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bugün açıklananlar da var. Hepsini sırayla sizlerle paylaşıyorum. Ama bu şirket bu zamana kadar en yüksek net karını açıkladı. Şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. 2 milyar 407 milyon net karı var. Bir önceki bilançoda 98 milyon net zarar vardı. Ondan önceki bilançoda 285 milyon net kar vardı. Ondan önce 697 milyon net karı vardı. Bu zamana kadar en fazla net karı 2022'nin son çeyreğinde 914 milyon net kar açıklamıştı. Bu bilançoda ise 2.4 milyar, yani en yüksek net karını açıklamış. 2.4 milyar net kar. Esas faaliyette de 2,5 milyar net kar var. Esas faaliyet karı da çok iyi. İşte güzel bilanço gelince bugün de %9.9 yükselmiş ama hisse de tarihinin en yüksek seviyelerinde arkadaşlar. Yani hisse Temmuz 2025'te 34 TL, bugün 51 TL'den fiyatlanıyor. Bakın hisseyi 30 günde %42 yükselmiş bir hisse. 6 aylıkta da net karı 2.3 milyar. Bu şirketin yıllık net karı da rekor oldu bu bilançoyla beraber. Son 4 bilançoya baktığımızda 3 milyar 293 milyon net karı var. FAVÖK de rekor arkadaşlar. Şimdi bir önceki bilançoda 23 milyon FAVÖK varken bu zamana kadar da en yüksek çeyreklik bazda 988 milyon FAVÖK açıklarken bu bilançoda 2 milyar 589 milyon FAVÖK açıkladı. Son 4 bilançodaki yıllıktaki FAVÖK rakamı da rekor 3.7 milyar. Net borcu da 2 milyar. FAVÖK'le kıyasladığımızda yani borçluluğu çok fazla değil FAVÖK'üne göre. Öz kaynakları da rekor arkadaşlar. 7 milyar 184 milyon öz kaynağı var. Bir önceki bilançoda öz kaynakları 4,5 milyardı. Bakın bu şirketin ödenmiş sermayesi 74 milyon 652 bin TL. Düşük sermayeli şirketlerden biri. Ama öz kaynaklarını 4,5 milyardan 7 milyar 184 milyona çıkarmış arkadaşlar. Yani yaklaşık 2.7 milyar bir bilanço döneminde öz kaynağını artırmış. Tam bir yıl önce de öz kaynakları 2.7 milyarmış. Şu anda 7.1 milyara çıkarmış. Rakamlar yani geçmişle kıyasladığımızda oldukça fazla ve düşük sermayeli bir şirket olduğunda baz alırsak gerçekten çok güzel bir bilanço açıkladı. Hasılat tarafı da rekor. Net satışları bir önceki bilançoda çeyreklik bazda 52 milyonken hasılatı bu bilançoda 3 milyar 291 milyon olmuş. Şimdi piyasa değeri defter değeri oranını 0.53'e düşürdü. Fiyat kazanç oranını da 1.16'ya düşürmüş arkadaşlar. 1.16'ya düşürmüş. Şimdi hisse grafiğini de biraz inceleyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir bakayım. Yani çok primli değil arkadaşlar ama çok da ucuz değil hissenin fiyatı. Ama çok da aman aman primli değil.
Ama son dönemde zaten biraz güzel gitmiş. Bilanço bir miktar fiyatlanmış. Bu hisse yatırımcısına güzel kazandırmış. 2022 Temmuz'da yani tam 3 yıl önce 7 TL olan hisse şu anda 51 TL'den fiyatlanıyor. Bugün de %9.9 bu hisse yükselmiş. İş girişim sermayesi yatırım ortaklığı. Şimdi videoyu çok fazla uzatmadan birkaç tane daha haber sizlerle paylaşacağım. Anadolu Anonim Türk Sigorta Şirketi'nin bedelsiz sermaye artırımı ile ilgili takvim netleşti arkadaşlar. Burada %300 oranında bir bedelsiz sermaye artırımı olacak. Bedelsiz pay alma kullanım başlangıç tarihi yarın arkadaşlar 13 Ağustos 2025 yarın başlıyor. Toplam bedelsiz pay alma tutarı 1,5 milyar TL. Mevcut sermaye 500 milyondan 2 milyara çıkacak arkadaşlar. Burada payların hesaplara yatacağı tarihte 15 Ağustos 2025 olarak belirtilmiş. Yine Çelik Halat'ın kayıtlı sermaye tavanı artırım haberi var. Çelik Halat'ta da mevcut kayıtlı sermaye tavanı 300 milyon, yeni kayıtlı sermaye tavanı 3 milyar olacak. SPK'dan onayı 4 Haziran'da almışlardı. 12 Ağustos 2025 tarihinde yapılan olağanüstü genel kurulda da bu kabul edilmiş arkadaşlar. Yine Anadolu Hayat Emekliliğin bir özel durum açıklaması var. Burada prim üretim rakamları açıklandı. Açıklama şöyle: şirketimizin 1 Ocak 2025 31 Temmuz 2025 dönemine ait brüt prim üretimi hayat dalı 10 milyar 746 milyon TL, hayat dışı da 1 milyon 448 bin TL olmak üzere toplam 10 milyar 747 milyon TL olarak gerçekleşmiş arkadaşlar. Hatsan Gemi'nin bir özel durum açıklaması var. Burada gemi tamir, bakım ve onarım projesinin teslimi hakkında açıklamada şöyle: yurt dışında yerleşik bir firma ile yapılan gemi tamir, bakım ve onarım sözleşmesi 12 Ağustos 2025 tarihi itibariyle başarı ile teslim edilmiştir. Projenin nihai bedeli gelen ilave talepler ile birlikte 1 milyon 691 bin dolar olarak gerçekleşmiş arkadaşlar. TL ile bakıldığında 68 milyon 721 bin TL yapıyormuş. 2024 yılı hasılatına oranda yaklaşık %1.81'miş. Akfen İnşaat pay geri alımı yaptı. Akfen İnşaat bugün 30 bin adet pay geri alımı yapmış. Yine Akfen Yenilenebilir Enerji'nin pay geri alım haberi var. Bu şirkette bugün 245 bin adet pay geri alımı yapmış. Yine Verusa Türk Girişim Sermayesi pay geri alımı yapmış arkadaşlar. Burada 12 Ağustos 2025 tarihinde ortalama 41 TL 84 kuruştan 23.281 adet pay geri alımı yapmışlar arkadaşlar. Lokman Hekim'in de pay geri alım haberi var. Lokman Hekim'de bugün 17 TL 68 kuruş ile 17 TL 76 kuruş fiyat aralığından 58.000 adet pay geri alımı yapmış. Tedbir getirilen hisseler var. Bunları da sizlerle paylaşacağım.
Pınar Su arkadaşlar, Pınar Su payları 13 Ağustos 2025 tarihli işlemlerden seans başından 12 Eylül 2025 tarihli işlemlere seans sonuna kadar brüt takas uygulanacakmış. Pınar Su payları bugün %6 düşmüş arkadaşlar. Yine tedbir getirilen hisselerde Çusan, DAP Gayrimenkul, Efor Çay ve Skyark payları da 13 Ağustos 2025 tarihli işlemlerden seans başından 12 Eylül 2025 tarihli işlemlere seans sonuna kadar açığa satışa ve kredi işlemlere konu edilemeyecek. İmaş Makina'nın bir özel durum açıklaması var. Burada özet bilgi, yeni sipariş alınması. Burada açıklama şöyle: şirketimizle Orta Doğu'da mukim bir müşterimiz arasında toplam 3 milyon 20 bin dolar bedel ile un değirmeni tesis sözleşmesi imzalanmış olup bu sözleşmeye istinaden avans ödemesi tarafımıza ulaşmıştır. Bu satışın sevkiyatının 2026'nın ilk çeyreğinde yapılması planlanmaktadır denmiş. Yine Global Yatırım Holding'in pay geri alım haberi var. Bu şirkette arkadaşlar bugün pay başına 9 TL 25 kuruştan 150 bin adet pay geri alımı yapmış. Evet, Global Yatırım Holding'in haberi sizlerle paylaşacağım son haber olsun. Videoyu çok fazla uzatmayayım. Bu akşam sizlerle yine bilançoları içeren video paylaşacağım arkadaşlar. Kanala muhakkak abone olun, bildirim zilini açın. Hem bilançolardan hem şirket haberlerinden videoları izleyerek kolay bir biçimde haberdar olursunuz. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.